Ne planı yaptı? Naz yapan prensese nazla cevap ver. Ego şişirme makinesini kapat. Bu tipler sürekli övülmek ister. Ne kadar yakışıklısın, ne kadar güçlüsün, senin zekana hayranım cümleleriyle beslenirler. Ama sen övgüyü kes mesela. O sana yeni gömleğim nasıl diye hava atarken böyle bir şey yapıyormuş gibi yap. Hmm, fena değil. Geçenki filancanın tarzı çok iyiydi ya. Deve gülümse. Onun kimdi o? Paniğini seyret. Prensesin egosu sönünce sana koşar. Prenses erkek senin onun etrafında dönmeni, pervane olmanı bekler. Ama sen kendi hayatını öyle bir yaşa ki o senin gölgende kalsın. Yeni bir hobi bul, yeni bir mekan keşfet. Ben keyfim ve kahyası. Bugün yine yollardayız. Keşfe düştük, yeni bir mekan arayışındayız tarzı bir story patlat. Mesela yeni bir projeye başladım. Bu aralar havalarda uçuyorum. De ve sus. Onun bu kız bensiz kral mı oldu diye kudurmasını izle. Sinsi mi? Evet. Etkili mi? Fazlasıyla. Prenses erkek senin her mesajına anında cevap vermeni bekler. Ama kendisi keyfine göre yazar.